Burada önemli bir soru sormak lazım kripto parayla ilgili. Hatta iki soru sormak lazım. Bir tanesi, insanlar niye kripto paraya yöneldiler? Neden yani? Risk olduğunu bildikleri halde insanlarımızı kripto paraya iten temel faktör ne? Bunun araştırılması lazım. Eğer siz ekonominizde ağır belirsizlikler yaşarsanız, bir gün içerisinde akşam yatıp sabah yüzde on beş fakirleşirseniz, geçmişte de oldu Tansu Çiller döneminde, yüzde elli bir uyandık paramızın yarısı gitmiş cebimizde. Ama bu hükümet ben bu ekonomik sorunları aşacağım diye onlarca kere söz verdi. Hatırlar mısınız Recep Tayyip Erdoğan e, anayasa oylamasında e, şu kardeşinize bir yetkiyi verin.
Yetki verin tabii canım.
Bakın bakayım dolar nasıl düşüyor, bakın bakayım döviz nasıl düşüyor, nasıl ekonomik istikrar geliyor diye çok iddialı sözler söylemişti. Vatandaşımız da inandı. Sayın Cumhurbaşkanı konuşuyor dedi ve inandı. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın verdiği hiçbir söz bu, alan, bu anlamda tutulmayınca, dolar alıp başını gidince, e, çok küçücük olaylardan, minicik olaylardan, bir rahibin serbest bırakılması olayından, tutuklu bir rahibin e, Trump'ın isteğiyle serbest bırakılması olayından bile doların yedi lirayı geçtiğini o dönemde görünce iyice karamsarlığa girdiler ve bir şekilde kendilerine yol bulmaya çalıştılar. Bari başımızın çaresine bakalım dediler. E, bu tabii ki bu paraya yönelenlerin masum, tamamen tamamen böyle çaresiz olduğu anlamını taşımaz. Hayır.
Gelmez tabii canım.
Ama iten faktörlerden birisinin bunu görmek lazım. Bir arayış içerisinde bu bir. İki, benim kanaatime göre insanlar e, kolay para kazanmaya acaba teşvik ediliyor mu benim ülkemde? Acaba liyakatsız insanlar kolay yükseliyor mu? Bakın her şey birbiriyle bağlantılı.
Öyle mi?
Her şey.